You, you, you. California dreaming about you.
Süper Lig'de yedinci haftanın en iyi on biri. Öncelikle yapacağımız kadro dört dört iki diziliminde olacak. Kalede Fernando Muslera ve Fatih Öztürk arasında gidip geldik. Fakat Fatih'i tercih ettik. Çünkü Fatih bir maçta on tane önemli kurtarışa imza atarak rekor kırdı. Trabzonspor maçının ikinci yarısında on kurtarışa imza atarak sezonun rekorunu kıran ve takımının sahadan bir puanla ayrılmasında en büyük pay sahibi olan Fatih, bu hafta Muslera ve Harun'un performanslarını bile gölgede bıraktı. Sağ bekte Andreas Beck var. Kayserispor deplasmanında oyun zorlaşmışken, takım golü bulmakta zorlanırken sahneye çıkan Alman Yıldız, Ömer Şişmanoğlu'na yaptığı asistle takımının zorlu deplasmanda puan kaybı yaşamadan dönmesini sağladı. Stoper'de ilk isim Aurelien Chedjou. Galatasaray'ın başkent deplasmanında gol yemeden kazanarak dönmesinde Muslera'nın kurtarışları kadar Chedjou'nun da savunmadaki performansı etkili bir rol oynadı. Tecrübeli stoper Stancu'ya göz açtırmadı. Stoper'de bir diğer isim Titi. Kasımpaşa'nın stoper oyuncusu Gaziantepspor maçında takımının savunmada sıkıntı yaşamamasını sağladı. Sol bekte Ramon Motta var. Antalyasporlu futbolcu gerçekten harika bir maç çıkarttı. Hem savunmada hem hücum hattında gerçekten çok etkiliydi. Orta sahada ilk isim Mehmet Topal. Fenerbahçe'nin Alanyaspor karşısında attığı tek gole imzasını atan milli futbolcu takımının en çok mücadeleye giren oyuncusu ve en fazla top kapan ikinci oyuncu olmayı başardı. Orta sahada bir diğer isim Mehmet Ekici. Akhisar maçında sezonun kendi adına en istikrarlı performansını sergileyen Mehmet, altı şut çekip on yedide orta yaparak takımına galibiyeti getirmek için büyük çaba sarf etti. Sağ kanatta Ermin Zek var. Karabükspor'un Adana deplasmanında ikinci golünü atan tecrübeli Yıldız, takımının zorlu deplasmandan üç puanla ayrılmasını sağlayan isimlerin başında yer aldı. Sol kanatta ise sezonun yedinci haftasından bu yana en çok kullandığımız futbolcu Bruma var. Galatasaray'ın Gençler Birliği'ni bir sıfır yendiği maçta takımının attığı son yedi golün altısında gol veya asist katkısı yapan Portekizli Yıldız, Ankara deplasmanında da takımına galibiyeti getiren golü kaydederek parlamayı sürdürdü. Forvet'teki ilk isim Abdurrezzak Traore. Karabükspor'un Adana deplasmanındaki açılış golünü atan oyuncu bu golle hem takımının sahadan üç puanla ayrılmasında pay sahibi oldu hem de gol krallığında altıya yükselerek zirveye oturdu. Forvet'teki bir diğer isim Samuel Eto'o. Bu sezon ilk kez bu kadar istekli olan oyuncu takımının attığı golü adeta yoktan var etti. Maç boyunca da çok arzulu olan süper yıldız geçen sezonki performansını anımsattı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.